45-41'den tüm birimlere. Bilinen şahıs Bozdoğan Caddesi'nden Gül Sokağa girmiş.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz.
Çekilin lan, çekilin!
Abi.
Ne var, ne? Ne? Ver şu telsizi, ver! Usta, basın yetişi yakalayın şu...
Yakınız usta, şimdi sokağa giriyoruz.
Yetişiyorum ben de!
Gözlerim yaşardı be Devrem. Sen beni mi özledin?
Ne oluyor lan? Siper alın!
Dünkü bak sen lan! Görürsün şimdi ne oluyor.
Sıkın lan, sıkın!
Balaban! Göreyim seni aslanım.
Cevher abi. Cevher abi. Allah Allah. Nereye kayboldun ya? Abi seni arıyorum ne zamandır. Neredesin?
Ne oldu lan?
Sidar aradı abi. Adam arıyorlarmış.
Kim arıyormuş?
Burak Görgün. Bizim mahallenin eskisi. Para yaptı, abi oldu sonradan. Öyle sağa sola iş paslıyor. Şimdi beni istemiş ama...
Aması ne lan? Şöhret mi oldun? Hı? Havasında mısın işin?
Yok abi öyle değil. Yani şimdi sen yanından kalkıp bu herifin yanına gitmek... Yani ne bileyim böyle attan inip eşeğe binmek gibi.
<laughs> At dediğin ben miyim lan?
Yok estağfurullah abi. Anladın ama sen ben değil mi?
Anladım, anladım. Aferin. Bir testi daha geçtin.
Ne testi abi?
Şimdi beni iyi dinle.
Sık lan sık! Ne duruyorsun? Sık Balaban sık!
Abi bu adam fena nişancı çıktı ha.
Konuşma lan, sık!
Balaban ne yapıyorsun? Balaban!
Hadi arkadaşlar, hadi bulun şu adamı.
Gül sokaktan sonrası yok müdürüm.
Bir dakika, bir dakika. Bak, aynı renk kamyonet ama plakası tutmuyor. Yanlış alarm.
Merkezden Fatih civarı tüm birimlere. Kalemci sokaktaki eski fabrikada silah sesleri ihbar edildi. Yakın birimlerin intikali bekleniyor.
Nerede bu sokak?
Bölgeye yakın müdürüm.
45-41'den 42'ye. Hüsnü, anonsu duydunuz mu?
Duyduk duyduk müdürüm. Yakın mıyız?
Evet, Cevher olabilir. Hemen intikal edin.
Anlaşıldı.
İzzet, devam kardeşim, devam. Basmaya devam, hadi.
5 dakika kaldı komiserim.
45-41'den 46'ya. Zeki neredesiniz?
Yaklaştık başkomiserim.
Acele edin kardeşim, hadi, hadi yetişin.
Ne diyorsun abi? Cevher mi?
Lan başka kim olacak be? Kim olacak başka?
Bırak lan silahı. Geberip gideceksin, bırak silahı.
Tamam, ateş etme. Bırakıyorum.
Çık oradan. Geç şöyle.
Sakin ol. Sakin ol dedim. Sen kimsin? Ne istiyorsun benden?
Demek Rami'yi indirecektiniz ha? Sebep?
Tahsilat işiymiş abi.
Kimin tahsilatı lan? Söyle. Canını ancak o zaman bağışlarım.
Avukat Erhan Yavuz. O istedi. Anlaşmışlar. Hapisten çıkarırsan 4 milyon dolar veririm demiş. İkisini vermiş, ikisine çökmüş. Alırsak yarısı bizim.
Aferin lan. Al telefonu şundan. Sen de gel lan buraya. Gel buraya.
Abi polis geliyor.
Atlayın.
Silah sesleri kesilmiş. Kaçtılar mı acaba?
Giriyoruz içeri hadi.
Allah kahretsin, geç kaldık.
Zeki, İzzet. Bakın etrafa. Usta. Usta yavaş. Ne çıkacağı belli değil.
Korkak herif.
Ne oldu usta?
Mesaj gönderdi.
Kim? Cevher mi?
Geç kaldınız yine devrem. İyi ter attınız ama değil mi? Akşam sporu niyetine. <laughs>
Adi köpek. Takipte olduğumuzu da biliyormuş.
Bu adam size böyle sürekli mesaj mı atıyor?
Ne diyelim ki abi, sinirimizi bozmak için her şeyi yapıyor.